Dar ve sabit gelirliler ile emeklilerin 22 yıllık AK Parti iktidarları döneminde nasıl borçlandıklarını verileriyle ortaya koyduk. 130 milyon dolardan 7,6 milyar dolara borçların çıktığı görülüyor. Borçlanma 2002-2024 yılları arasında önemli ölçüde artmış. Konut ve tüketici borçları bankalara olan bağımlılığı gözler önüne seriyor. Kredi kullanan kişi sayısı 22 yılda 1 milyon 200 binden 26 milyona yükselmiş. Borçlanma 130 milyon dolardan 7 milyar 630 milyon dolara çıkmış. 2002 yılında çoğunluğu emekli olan 56-65 yaş aralığında kredi yaş grubu 128 milyon 865 bin lira tutarında kredi kullanmış. 66 yaş üzerindeki nüfusun 10.295 kişisinin ise kullandığı kredi miktarı 66 milyon 632 bin lira. Bu iki yaş aralığında bulunan toplam kredi tutarı 195 milyon 497 bin lirayı buluyor. Doların ortalama 1,5 lira olduğu bu süreçte kullanılan kredi yaklaşık 130 milyon dolara denk geliyor. 2019 yılında 56-65 yaş aralığında kredi kullanan kişi sayısı 1 milyon 436 bin 890'a yükselmiş. Bu grup 31 milyar 623 milyon lira kredi kullanmış. 66 yaş üstünde kredi kullanan kişi sayısı ise 393 bin 434 ve bu kişilerin kullandığı kredi tutarı 8 milyar 7 milyon lirayı bulmuş. 1 milyon 830 bin 324 kişi kullandığı kredi miktarı 39 milyar 630 milyon liraya ulaşmış. Dolar bazında bu tutar 7 milyar 76 milyon dolar olarak hesaplanıyor. 5 yaş üstünde olan nüfus 2002-2019 yılları arasında bankalardan tüketici ve konut kredisi kullanan kişi sayısı 1 milyon 785 bin 345 kişi artmış. Kullanılan kredi tutarı ise 39 milyar 500 milyon liradan dolar bazında 7,5 milyar dolara kadar yükselmiş. 2024 yılında AKP iktidarının emekliler yılı ilan ettiği dönemde ise yüksek faizli kredi kullanılan kesim yine kredi kullanmayı sürdürmek zorunda kalmış. İlk 9 ayda 56-65 yaş grubunda kredi kullanan kişi sayısı 1 milyon 554 bin 713'e yükselmiş.
Toplam kredi tutarı ise 97 milyar 313 milyon lira olmuş. 66 yaş üstünde kredi kullanan kişi sayısı ise 516.598'e çıkmış ve bu grubun 27 milyar 160 milyon lira kredi kullandığı görülüyor. 2024'ün ilk 9 ayında 56 yaş üzerinde vatandaşların kullandığı toplam kredi miktarı 124 milyar 473 milyon liraya erişmiş. 2002 yılında tüketici ve konut kredisi kullanan sayısı 1 milyon 274 bin 892, toplamda 3 milyar 316 milyon 569 bin lira değerinde kredi kullanılmış. 2019 yılında kredi kullanan kişi sayısı 13 milyon 162 bin 481'e yükselmiş. Toplam kredi tutarı ise 285 milyar 116 milyon lirayı bulmuş. 2024 yılının ilk 3 çeyreğinde kredi kullanan kişi sayısı 26 milyon 306 bin 781'e ulaşmış. Bu süreçte toplamda 1 trilyon 281 milyar 718 milyon lira kredi kullanılmış. 2002 yılında 65 milyon nüfusumuz vardı ve bankalara borcu olan kişi sayısı 1 milyon 274 bin idi. Bu oran nüfusun %1,9'una denk geliyor. 2024 yılında 85 milyonluk nüfus içinde bankalara borcu olan kişi sayısı ilk 9 ayda 26 milyona ulaştı. Bu nüfusun %30,6'sının bankalara borçlandığını gösteriyor. Tabii ki bunun içinde şirket borçlanmaları yok. Yalnızca sabit gelirli, dar gelirli, emekli, yani vatandaş kesimleri var. Halkın üçte biri bu bağlamda da bankalara bağımlı. 2002 yılında kredi kullanan kişi sayısı 1 milyon 274 binden 2024 yılında bu sayı 26 milyona çıkmış. Yani vatandaş borçlanarak yaşamını sürdürüyor. Kredi kartına taklattırıyor ve borç alarak yaşamını sürdürmeye mecbur kalıyor. Emeklilerin, dar gelirlilerin, sabit gelirlerin, asgari ücretlerin gelirleri düştükçe kredi kullanmak onlar için bir çözüm oluyor. Ama sonuçta kredi kart borçlarını ödeyemeyince de icra kapıya dayanıyor. Bu verilerde değerlendirilirken ne kadar borçla yaşama adapte oldukları açıkça görülüyor. Bunun yanında da icra dairelerinde 24 milyona dayanan derdest dosya ile vatandaşın borç ödemede içine düştüğü durumda açıkça görülüyor.
Hem borçlanma artmış, hem borçlanma sonucu ödemede yaşanan sorunlar katlamış, ekonomik kriz ülkede derin bir yoksulluğa yol açmış. Eğer sosyal yardımlar olmasın, çok hanede insanlar artık açlıkla karşı karşıya kalacaklar. 2002 yılında iktidar olan Adalet Kalkınma Partisi'nin uyguladığı ekonomik politikalar halkı yoksulluğa ve yaşam sorunlarının artmasına neden olmuş.